İyisin inşallah.
Şükürler olsun hocam. Sen de iyisin inşallah.
He, iyiyiz, iyiyiz. Görüntünde hiçbir sıkıntı yok. Aynı dediğim gibi. Şahan kocasa da vermez avını. Ta ezelden kurdeni kurt olur diyor. Dadaloğlu'nun sözüdür. Ama
Bazı kurtlar vardır. Onlar da kırma kurttur. Ne zaman kurttur?
Atana rahmet. Kır kurdu onlar, kır kurdu. Tilkiden biraz büyükçe olur.
Bu benim kardeşim var ya, kardeşim.
Evet.
Bizim ocak da pişti.
Eyvallah.
Ama gitti ampulün yanında. Onun kulağını çek.
Daha diyecek ne var ki? Ya geceleri karanlık oluyor ya. Onun için bir ışık istemiş. Ampul değil de iyi bir elektrik lambası alsaydık bizim yaylalardaki gibi.
Bazen dokuz ışıkta aydınlanamadı, güneşin peşine takıldılar.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin, amin. Hocam, Samsun'da mısın?